Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün eşim bizlere tam da sezonu açılmışken hamsi tava yapıyor. Kurutmadan lezzetli bir hamsi yapmak istiyorsanız bu tarifi deneyin. Hamsilerimizi çok güzel bir şekilde temizledik ve çok iyi bir şekilde yıkadık, süzdürdük. 1 kilo hamsimiz var ve derin bir kabın içine hepsini alıyoruz. İçine yarım su bardağı kadar mısır unu ekliyoruz. Sonrasında mısır unu her yerine gelecek şekilde güzelce karıştırıyoruz. Yarım su bardağı kadar da mısır unu ekliyoruz ve tekrar karıştırıyoruz. Mısır unu yeterli geldi. Şimdi bir tatlı kaşığı dolusu tuz ekliyoruz. Tuz hamsimizin her yerine bulaşana kadar iyice karıştırıyoruz. Hamsilerimiz dizilmek için artık hazır. 3'er adet alıyoruz ve artı şekli olacak şekilde hepsini karşılıklı diziyoruz. Bu dizilim şeklinin çevirirken ne kadar önemli olduğunu çok net anlayacaksınız. Şimdi ikişer adet çapraz olacak şekilde koyuyoruz ve sonrasında yanlarına dizmeye devam ediyoruz. Orta kısmını da aynı şekilde diziyoruz. Artı şeklini verdikten sonra yanlarına hamsilerimizi dizmeye devam ediyoruz ve bir yuvarlak oluşturuyoruz. Gördüğünüz gibi çiçek gibi oluyor. Ocağımızın altını yüksek ateşte yakıyoruz ve tavamızı 2 dakika ısıtıyoruz. Sonrasında kenarlarından yağını veriyoruz. Yarım çay bardağı kadar sıvı yağ ekliyoruz. Balıklarımızın bir tarafını 8 dakika pişireceğiz. Sonrasında arka tarafını çevireceğiz. Hamsimizin bir tarafı 8 dakika pişti. Şimdi tavamızın kapağını kapatıp tavamızı bir kasenin içine doğru çevirip yağını süzdürüyoruz. Sonrasında hamsilerimizi kapağımıza çeviriyoruz ve gördüğünüz gibi şekli hiç bozulmadı. Çok güzel bir şekilde pişmiş. Hemen tavamıza aktarıyoruz. Kalan sıvı yağımızı da yine kenarlarından gezdirerek döküyoruz ve tavamız artık sıcak olduğu için 6-7 dakika pişmesi yeterli. Eşimin de ellerine sağlık. Gerçekten çok lezzetliydi. Deneyenler ve deneyecek olanlar yorumlarda buluşalım. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve tarifimizi beğendiyseniz beğen butonuna tuşlamayı lütfen unutmayın. Sonraki tariflerimizde görüşmek üzere.